Herkese selamlar, herkese merhabalar değerli izleyicilerim. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Bugün sizlerle birlikte bu Nisan karını değerlendireceğiz. Yani kar durumu ne durumda Nisan ayında değerlendireceğiz. Zaten bir sistemimiz var. Şu anda şu anda da ülkemizde etkisini göstermekte. Onları bir değerlendirelim bakalım daha ne kadar sürebilecek. Bu videoyu olabildiğince hızlı ve akıcı bir şekilde tutmaya çalışacağım. O yüzden sonuna kadar izleyebilirsiniz. Hemen videomuza geçelim. Videomuza geçmeden önce tam olarak şu anda like atıp abone olursanız çok sevinirim. Ee, görmüş olduğunuz gibi Kastamonu'nun, yani Orta Karadeniz'in iç kesimlerine, iç kesimlerindeki illerde, ilçelerde e, kar yağışı olması söz konusu. Ankara, e, Eskişehir civarlarında yine bir kar yağışı olması söz konusu. E, ve sonra bu kar yağışı birazcık daha doğuya kaymış diyebiliriz. Özellikle Samsun'un iç kesimleri, e, kıyılarda şimdilik yağmur gösteriyor. Ama e, eğer dereceler birkaç derece, bir üç derece, iki derece daha düşerse kıyılarda bile gece ve sabaha denk gelecek şekilde e, kar yağışları gözlemlenebilir. E, görmüş olduğunuz gibi Kayseri, yani İç Anadolu'nun birazcık daha doğu kesimleri, e, Kay, Konya, Aksaray, Karaman civarlarında e, kar yağışlarına kar yağışları olabildiğinden söz e, edebiliriz. Görmüş olduğunuz gibi zaten e, Aksaray ve Konya civarlarında yoğun kar şeklinde gözlemlenebilir bu kar yağışları. Kayseri'de yine aynı şekilde bu iller arasında yer alıyor. Yine görmüş olduğunuz gibi Ankara civarları, e, nasıl desem Orta Karadeniz'in iç kesimleri, Batı Karadeniz'in iç kesimleri, Bolu civarları yine bir kar yağışı alması söz konusu. Eskişehir'de bu iller arasında yer alıyor. Erzurum civarlarında yine bir e, kar yağışı alması söz konusu. Fakat dediğim gibi e, bu şey kar yağışı daha çok batıyı etkiledi, iç kesimleri etkiledi. Daha çok öyle doğuya fazla yaramadı diyebiliriz. Özellikle Tunceli, Elazığ ve Malatya gibi illerimiz için kar yağışı söz konusu değil. Ee, daha yüksek kesimleri için söz konusu olabilir tabii ki. Beyaz yapabilecek bir potansiyele gelebilir mi onu da tam e, bilmiyorum. Fakat büyük bir ihtimalle gelmez. Çünkü bir harita vardı. O haritada öyle beyaz yapacak bir beyaz örtü yapabilecek bir potansiyeli yoktu. Özellikle e, şu Güneydoğu bölgesi ve e, Elazığ, Malatya, Tunceli bölgesi e, fazla öyle kar yağışından etkilenecek diyemeyiz. Fakat kar geçişleri olabilir mi? Sulu kar geçişleri sabah ve e, akşama, sabaha karşı ve gece saatlerinde kar geçişleri olması söz konusu olabilir.
E, Diyarbakır gibi illerimizde rakımı düşük olduğu gibi e, olduğu için Gaziantep'te veya işte ne bileyim Mardin yine rakımı birazcık daha yüksekte kalıyor. Fakat e, Güneydoğu'ya fazla yaramıyor bu kar sistemi diyebiliriz. E, oralara daha çok yağmur şeklinde düşecek diyebiliriz. Bir de Akdeniz'in kıyı kesimleri için. E, görmüş olduğunuz gibi kar yağışlı sistemde e, yavaş yavaş etkisini yitirmiş durumda. Artık yılın son kar yağışını ala, e, yılın son kar yağışı diyebiliriz. Ondan sonra bir tane daha sistemimiz var. Fakat e, o tabii ki bunun kadar güçlü olmuyor. O daha güçsüz, neredeyse kar bile yapmıyor. Sadece dediğim gibi iç kesimlerde böyle kısa süreliğine belki beyaz örtü yapabilir, iki santimliğine, üç santim, santimliğine. E, ama genel olarak ilkbaharda yağan kar fazla tutmuyor. E, mesela kış kış ayında olsaydı şimdi ilkbaharda ilkbaharda kar yağmasını tutmamasının sebebi sıcaklık değerleri arkadaşlar. E, sıcaklık değerleri yüksek olduğundan dolayı kar yağsa bile kısa süreliğine bir beyaz örtü yapar. Fakat e, ondan sonraki günler sıcaklık, kar yağışını kestikten sonraki günler sıcaklık yükselişe geçtiğinden dolayı o beyaz örtü de hemen kay etkisini kaybediyor yani. Kış olsaydı kışın e, yine mesela Şubat ayında olsaydı, Ocak ayında olsaydı yine birazcık daha e, bu kar yağışları e, nasıl desem yerde kalabilirdi, beyaz örtü yapabilirdi, birazcık daha, birazcık daha sürebilirdi. E, görmüş olduğunuz gibi Samsun yine on altısından sonra on yedisi gibi e, bir sistemimiz daha gözükmekte. Samsun'da e, çok yoğun yağmur vermiş, sağanak yağmur vermiş. E, iç kesimlerinde, özellikle Samsun iç kesimlerinden e, çok yoğun yağmur, sağanak yağmurlar gözlemlenebilir. E, şu anlık tabii ki bir uyarı yapmanın manası yok. Çünkü henüz e, bayağı bir süre olduğunu söylemeliyim. O yüzden şu anlık böyle gösteriyor. Fakat değişme olasılığı yüksek dediğim gibi. Ee, yine Trabzon'un iç kesimlerine doğru kar yapabilme potansiyeli var. Yine Erzurum kesimlerinde, Erzurum Ardahan kesimlerinde kar yapma potansiyeli var. Ee, görmüş olduğunuz gibi sistemlerimiz bu şekilde. Ee, ben de artık yavaş yavaş kış sistemleri bittiğinden dolayı e, fazla video atmıyorum. Fakat e, aklımda birkaç plan var. Onları e, atarsam eğer videoları görürsünüz zaten. O videolarda da e, o planlarımı görürsünüz zaten. Ne tür video atacağımı ileriki zamanlarda görürsünüz. Takipte kalın arkadaşlar. E, yavaş yavaş kış sistemi bittiğinden dolayı ben de e, Artık videoları azaltmaya başladım. Şimdi ise Mert Baran Altuntaş'a gelelim. Hava durumu kendisi. Ee, onun kanalına da like atıp abone olursanız sevinirim. Dediğim gibi P U B G videosu çekmiş ama az izlenmiş. yüz iki görüntülenmesi varmış. Ee, kapak fotoğrafına falan bayağı da uğraşmış yani. Ee, yani hava durumu tabii ki daha fazla izleniyor fakat e, bu tür videolarda eğlenceli olabiliyor. Yani oyun videoları olsun veya ne bileyim vlog tarzı videolar olsun, o tür videolar da eğlenceli olabiliyor. Onun videosuna da bir göz atın derim. Şahsen ben izlerken eğlendim. O yüzden siz de e, gidip izleyebilirsiniz. Şimdilik arkadaşlar bu kadar. Benim kanalıma da like atıp abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Ee, benim kanalımda e, görmüş olduğunuz gibi iki hafta önce video atmışım en sonki videomu. Ee, dediğim gibi artık yavaş yavaş kış sistemi de bittiğinden dolayı ben de video atacağımı tam olarak bilmiyorum, ne videoları atacağımı. Ama aklımda birkaç plan var. Ee, şimdilik bu kadar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.